Asrın lideri, asrın çaresizi. Rusya'nın kapısında beklerken asrın liderliği yok. İtalya'da damadına ihale bağlarken asrın lideri, öğrencimin vizesini ayarlarken asrın liderliği yok. Memlekette şehidin kanını satarken asrın liderliği, geçen sene terörist ilan ettiği insanlara bu sene dert ortağım diyecek ama asrın lideri. Bütün bunlar beni bağlar. Adım Adem Karakoç. Bütün bunların hepsi benim onlardan öğrendiklerim. Ben yirmi sekiz Şubat mağduruyum, ordudan atıldım. Tamam. Ben Konya'da okudum diye sınava girmeme engel oldular. Bu memleketin yüzde elli ikisini her konuşmanda düşman ilan ediyorsun. Ben Cumhurbaşkanı rüyasında gören bir adamdım. Bu insanların tesettüründen, dininden, diyanetinden ya da sekülerliğinden uğraşmayacağını vaat eden, üç Y ile mücadele edeceğini vaat eden adam geldi. Her türlü fikrin hürriyeti var ama Türklüğün hürriyeti yok. Kürt de benim kardeşim, Ermeni de benim kardeşim yaşıyorsa, vatandaşlık olarak bağlıysa. Ama bunu sömüren insanlar benim kardeşim değil. Beni ve benim gibi düşünen İttihatçıları vatan haini ilan eden insanlar bu memleketten kıçlarına vura vura kaçacaklar. Delikanlı varsa çıkar o Apo itini serbest bırakmaya çalışır. Denesin, denesin serbest bıraksın. Ey Tayyip Erdoğan, ben de senin gibi dindarım. Ebu Zer-i Gıffari var ya, hani sen çok övünürsün anlatırsın. Peygamberin yalnız yaşayacaksın, yalnız öleceksin, yalnız haşr olacaksın dedi adam. O diyor ki memlekette aç varsa sabah kılıcı çekmeyen aklından şüphelenir. Sen çıktın meclisin kürsüsünden bu memlekette aç insan yok dedin. Gittin Bayburt'a üniversite açtın, çocuğa iş bulmadın. Mecbur mu iş bulmaya dedin. Sen bayrağa saygısı olmayan, vatana saygısı olmayan, kişisel çıkardan başka bir şey düşünmeyen bir adamsın. Etrafındakiler seni ilk gün satacaklar. Gün be gün söylediğin her şeyin tersini yaptın. Allah insanı iddiasından böyle vurur. Böyle halkın içine çıkamayacak hale getirir, böyle rezil eder. Sen bizden Hazreti Ömer diye oy aldın. Allah'ın adaleti diye oy aldın. Fırat'ın nehrinin kenarındaki koyunun hakkı diye oy aldın. Bizden Apo itine yardakçılık yapmak için oy almadın. Teröristi affetmek için oy almadın. Sana hakkımızı helal etmiyoruz. Seni sevene de hakkımızı helal etmiyoruz. Bu terörü böyle çözemezsin. Kürdü P K K'dan ayırmadan çözemezsin. Y P G devlet kurdurarak çözemezsin. Toplu iğne başı kadar ülkeye yalakalık yaparak çözemezsin. Sokak röportajlarını yasaklayarak çözemezsin. Muhalefete yardakçılar atayarak çözemezsin. C H P'yi kapatarak çözemezsin. M H P'ye bir tane müptezel atayarak çözemezsin. Mehmet Cengiz seni satacak. Limak seni satacak. Kiler seni satacak. Kalyon seni satacak. A yüz bir seni satacak. Bütün bunlar suçsa buyurun gelin beni alın. Ama haberlere çıkalım beraber. Eskiden sizin o güldüğünüz adamların hepsi çıkıp adam gibi konuşabiliyordu. Sizde promptersız konuşma beyni bile yok. Gidin Antalya'nın Seri'nin köyüne, deyin ki ben Tayyip Erdoğan'a oyu Abdullah Öcalan itini serbest bıraksın diye verdim. Adam suratınıza tükürür. Deyin ki Mehmet Cengiz'i zengin etsin diye, İngiltere'de sokak satın alsın diye verdim. Suratınıza tükürür. Allah dedin diye oy verdiler sana. Peygamber dedin diye oy verdiler sana. Vatan
Bu adam bu söyledikleri yüzünden tutuklandı arkadaşlar. Peki söyledikleri doğru mu yanlış mı? Bu kararı da size bırakıyorum arkadaşlar.